Of, sıkıldım ya. Canım da abur cubur çekiyor. Ne yapsam ki? Buldum. Anneme söyleyeyim de kredi kartını versin. Kendime güzelce alışveriş yapayım. Canım da cips çekti. Bütün çeşitlerini alayım. Anne, anne kredi kartını alabilir miyim?
Geldim Ece Su. Al bakalım kredi kartını. Çok fazla harcama yapmanı istemiyorum ama, tamam mı?
Tamam anneciğim. Oh, kredi kartını da aldım. İstediğimi de alabilirim. Şimdi de siparişlerimi veriyorum. Oh, şimdi seninle her şeyi alalım. Hadi bakalım. Cipslerden başlayalım. Oh. Oh, cipslerimi aldım. Şimdi ödemeyi yapalım. Evet, şimdi de siparişimizi tamamlayalım. Artık bekleyeceğim. Aa, siparişim geldi.
Al bakalım Ece Su, siparişlerin geldi.
Oo, ne kadar da çok almışım. Bakalım eksiksiz gelmiş mi? Doritos gelmiş. Cheetos da. Pringles da. Evet, hepsi gelmiş. İyi hoş da artık canım cips çekmiyor. En iyisi kendime çikolata sipariş vereyim. Zaten annemin kartı da bende. Başlayalım. Oh, bu çikolatadan da sipariş vereyim. Oh, şu çikolatadan da sipariş vereyim. Ay ne güzelmiş ya, hiç para ödemiyorum. Dur dur şundan da alayım. Tamam, siparişlerim bitti. Şimdi bekleyelim. Aa, siparişim geldi.
Ece Su, siparişlerin geldi. Al bakalım.
Oo, ne kadar da çok almışım. Oha. Bunu mu yesem, bunu mu yesem? Bunu mu yesem, bunu mu yesem? Bunu mu yesem, bunu mu yesem? Ay ben galiba çok fazla alışveriş yaptım. Annem bana çok kızacak. Eyvah.